Merhaba arkadaşlar, ÖRSEV Örgü kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle sadece çantamızın sap kısmını, tutacak kısmını çalışacağız. İki tane aparata ihtiyacımız var. Yaylı, basmalı, iki iki buçuk santim büyüklüğünde. İpimiz bu şekilde. Çantamızı da bu iple ördük. Tığımızın kalınlığı da yedi nokta sıfır sıfır milimetre, bu şekilde bir tığ. yirmi üç zincirle örgümüze başlıyoruz. Çapraz yapıyoruz. İçinden bir tane alıp sıkılıyoruz. Sonrasında yirmi üç tane zincir çekiyoruz. yirmi üç tane zincirimizi çektik ve bir üst sıraya çıkıyoruz. Hemen birinci değil ikinci zincirimizin üst halkasından bir ilmek alıp sık iğnemize başladık. Sıramızın sonuna kadar bu şekilde sık iğnemizi yapıyoruz. yirmi iki tane sık iğnemiz olacak. Daha ince penye iplerde yirmi dört yirmi beş başlayabilirsiniz zincir sayımızı. Bundan daha da kalın olmaz herhalde. Bayağı kalın bir ip. Bu şekilde devam edelim sıramızın sonuna kadar. Sıramızı tamamladık. Bir üst sıraya çıkmak için alttaki ipimi bu şekilde aldım. Saklamak amaçlı kullanmayacağız çünkü. Bu sırada buradaki kanatlarımızdan alıyoruz. Arkadan değil, öndeki, yani bize bakan taraftaki kanatlardan alarak bir sıra sık iğnemizi bu şekilde yapıyoruz. Tek kanat alıyoruz ve öndeki kanattan alıyoruz. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım.
İkinci sıramızı da ön kanattan alarak sık iğnelerimizi yaparak tamamladık. Üçüncü sıramızdayız. Yine çıkışlarda bir zincir döndük ve arka kanattan alıyoruz bu sıramızda. Yine sık iğne yapıyoruz ve arka kanattan tek tek alarak sık iğnelerimizi yapıyoruz sıramızın sonuna kadar. Sıramızın sonundayız. Son zincirimiz, arka kanattan aldık. İpimizi yine aradan gezdirerek sakladık. Bir zincir çektim. Çantamızın düz kısmı bu kısım olacak. İç kısmı da bu şekilde kapatıyoruz. Ve bir sıra kaydırma işlemi yapacağız. İpimizi bu kısımdan aldık. İlk ilmeğimizin içinden geçiriyoruz. Bu şekilde geçirdikten sonra her ilmekten bir ilmek alarak karşı taraftaki zincirimizin arasından bu şekilde aldık ve kaydırma işlemimize başladık. Buradan tek kanat ve arka taraftan sık iğne yapar gibi ilmeğimizi kaydırarak aldık. Bütün ilmeklerimizi sıramızın sonuna kadar bu şekilde alarak devam ediyoruz. Son ilmeğimizi de alıyoruz. Bu kenarda kalan kısmı da bu şekilde aldık. Ve ipimizi kesiyoruz. Çok fazla bırakmıyoruz. Tekrar aynı noktadan çektik. Bu şekilde bakıyoruz. İplerimizin gidiş yönlerine göre ipimizi araya saklıyoruz.
Tekrar döndük. İplerin gidiş yönlerine göre belli olmayacak şekilde aralardan geçirerek ipimizi saklayalım. İpimizi aralardan sakladık. En son bu noktada kaldı ve bıraktık. Hemen bu şekilde tutuyoruz. İç kısımdan bu noktaya ve buradaki noktaya aparatlarımızı takıyoruz. Bu kısma şişimizi bu şekilde geçiriyoruz. Pardon, tığımızı. Bu daha kalın, daha rahat oldu. Gördüğümüz bu noktadan en kısa olan taraftan bu şekilde yapıp kaydırmadan takıyoruz. Askılarımız, çanta sapımız kullanmaya hazır. Anlatımımız bu kadar. Umarım anlaşılır bir video oldu. Anlatamadığım yerleri yorum bölümüne yazarsanız hızlı bir şekilde yardımcı olmaya çalışırım. Abone olmamış arkadaşlarım abone olurlarsa çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.